Hadi iktidarı anladık. Şimdi bir de bizim ana muhalefet partisinin başkanı da böyle bir bu konuda bir iştah kabarmış. Geçen gün Sayın Özgür Özel diyor ki Erdoğan'la Esad arasında e, görüşmeyi sağlamak için arabulucu olabilirim. Buradan sizin huzurunuzda bütün kamuoyu karşısında şunları söylemek istiyorum. Sayın Özel, Erdoğan'la Esad Kürt karşıtı üzerinden bir görüşme, bir ittifak yapmaya çalışıyor. Sen bu arabuluculukla Kürt karşıtı bir siyaseti mi örgütlemeye çalışıyorsun? Bunun sana da bize de Türkiye halklarına da bir yararı yok. Sizin yapacağınız tek şey Rojava politikasını, Suriye politikasını tekrar gözden geçirerek Rojava'da, Suriye'de insanların kendi geleceğine, kendilerinin karar verebileceğini sağlayacak bir dış politikayı savunmaktır. Size mi kalmış Kürt karşıtı, Kürt statü, Kürtlerin statüsü karşısında bir araya gelmek isteyen iki tane Kürt düşmanı arasında arabuluculuk yapmak? Bu C H P'ye de, size de, sizin önümüzdeki dönem yürüteceğiniz politikalar